Her dakikası, her saniyesini değerlendiriyoruz bu kutlu yolculuğun. Hicretin sığınağı Sevr'e doğru yola çıkıyoruz.
Bu da sadık arkadaşı Hazreti Ebu Bekir'le beraber çıkan ve burada 3 gün kalan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a salatü ve selam olsun. Selam olsun sana Cebeli Sevr. Allah'ın rahmeti, selamı, bereketi senin üzerine olsun Yüce Sevr.
Efendimizin geçtiği, ayağının bastığı yerlerden hicapla geçiyoruz. Ne büyük şeref ki senin yolunda olan ümmetin yine senin yolunda yürüyor. Dik yokuşları geçerken yorulduk demeye utanıyoruz. Genci yaşlısı, kadını erkeği tırmanıyoruz Sevr'e. Mağara sadece Efendimiz'e değil, İslam ümmetinin geleceğine de muhafızlık ediyor. Hürmetimiz taşlara değil, taşları dile getiren, peygamberine zırh yapan Rabbimizin kudretineydi elbet.